Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aslan Burcu'nun niyetine 13-19 Ocak haftası için açılım yapacağım. Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 2880 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Yükseleni ve Ay burcu aslan olan arkadaşlarımız da izlesinler, dinlesinler tabii ki. Şöyle bir odaklanın bakalım. Şöyle bir odaklanın. Şimdi sevgili dostlarım, olumlu olana odaklanma diye bir şey vardır. Şimdi her şeyin negatif yönden, negatif açıdan bakarsak vay bizim halimize. Kendinizle gurur duyun. Aldığınız kararlar, yaptığınız hal ve hareketler sizi kişiler, ortam, yaşadığınız, bulunduğunuz çevrede yüceltecektir bu ara. Onu yaşayabilirsiniz. Ama sadece az konuşun ve çok hissedin. Meditasyonlar yapabilirsiniz kendi kendinize. Duaların gücüne inanıyorsanız, ki inanıyorsunuzdur mutlaka eminim. Burada böyle bir durumdan bahsediyor ve kalbinizi açık tutun bakalım. Ferah tutun. Rabbim size ne güzellikler, ne iyilikler karşınıza çıkaracak. Buna hazırlıklı olun bu ara. Minnet duyun, teşekkür edin, şükredin. <coughs> Pardon, şükür enerjisinin bol bol yoğun olduğu bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Görünmesi gerekeni görün lütfen. Fazla detaylara takılarak detayların ortasında kalmayın. Ve burada her şeyinizi herkese göstermeyin. Her şeyinizi herkese anlatmayın. Böyle de bir durum var. Öne çıkın ve liderlik edin. Koç da aslan gibi, aslan da koç gibi zaten böyle bir önden gitmeyi, lider olmayı, dikkat çekmeyi seven bir burçtur biliyoruz. Ve burada affedici olun. Birilerini affedin ki hayatınıza güzellikler gelsin. Bolluk, bereket enerjiniz artsın. Birilerine çok kırgınsınız. Bunun farkındayım sevgili aslanlar. Duygularınızın üzerinde çok çalışın lütfen. Kendinizi şöyle bir iki gün dinlenmeye bırakın. Şöyle bir kafanızı böyle bir toparlayın. Mutlu olduğunuz nere varsa oraya gidin, kafanızı dağıtın. Ayrıntılarla ilgilenin. Bazen ayrıntılar dikkatimizden kaçıyor olabilir. Ama şunu söylemek istiyorum. İnşallah ayrıntılarda çok fazla şey gizli. Yapılan hatalarımızı da görebiliriz. Karşımızdakinin hatalarını, kusurlarını da görebiliriz. Dikkatlice bakarsak yaşama. Şöyle bir de kartlarımızla devam edelim.
İçimde büyüttüğüm duygularım var, içimde hayallerim var, niyetlerim, fikirlerim var. İlham ve cesaret geliyor bazen bana. İnşallah bu ilham ve cesareti güzel bir şekilde değerlendiririz. Kulağınıza gelmiş olan bazı laflar, bazı sözler sizi geriyor olabilir. Şimdi kulağımıza gelen laflara takılırsak önümüzde hiçbir yeniliği hayatımıza çekemeyiz. Saçlarınızın böyle derli toplu, örgülü olması da bir şeyleri derleyip toparlayacağınızı gösteriyor yaşamınızda. Ve aşka, sevgiye teslim olmak vardır ya, bazen teslimiyet iyidir arkadaşlar. Bazen içsel bilgeliğinizi dinlemelisiniz. Çünkü yaşama karşı artık bilgilendim, tamam, donanımlıyım der gibisiniz. Hayat çizginizi değiştiriyor olabilirsiniz. Yaşama bakış açınızı değiştiriyor olabilirsiniz. Yeniden bir resim çizmek gibi düşünün. Hayatınızı inşallah şekillendirecek yeni baştan bir resim çizeceksiniz. Ve burada birinin omzuna yaslanıp ağlamak istiyordum, konuşmak istiyordum, derdimi, meramımı anlatmak istiyordum. Bir türlü olamadı, kaderimi yaşayamıyorum, istemsizce yaşadığım bazı duygularım var diyebilirsiniz. Şöyle bir de bakalım kartımız ne söyleyecek. Kafam başka yerde, bedenim başka yerde, ruhum başka yerde. Ne olduğunu ben de anlayamadım. Bir türlü kendimi toparlayamadım bu ara. Fakat burada şunu söyleyeyim bakın. Duygularınız harika. Saçıyorsunuz duygularınızı ve ayaklarınızın altında da sandıkta altın dolu. İnşallah kıymetinizin bilineceği, sevilip sayılacağınız, paranızın ve işinizin bereketleneceği bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Böyle bir yerinizden zıplar gibi ayağa kalkış, şahlanış yaşayacaksınız. Ve diyorsunuz ki benim duygularım, düşüncelerim ne olacak? Bu çakraların tıkanması, çakralarla alakalı bazı sıkıntılarınız olabilir. Aileden gelen karmalarımdan mı nedir? Yaşadıklarım, yaşattıklarım mı bana üzüntüleri getirdi diye kendinizi yargılayıp sorgulayabilirsiniz. Ve bunları geçin artık. Gözlerinizi kapatın ve hayal kurun, imgeleyin. Bir şeyleri manifest etmek deriz ya, aynı böyle bir durum. İşte hayalinizde ne varsa bunun hayatınıza geleceğini gösteriyor bize. Bir yerlere gidiş var, valizinizi almış bir yerlere gitmek, belki terki diyar eylemek istiyorsunuz. Bulunduğunuz yerden uzaklaşmak, yeni bir yerleşim yeri bulmak, düşünmek istiyorsunuz bu ara. Ama şöyle söyleyeyim, sincap gibi, pardon bir de konuşabilsem, sincap gibi böyle hızlıca hareketleriniz, seri hareketleriniz, düşünceleriniz var. Lütfen yavaş hareket etmeye çalışın. Tamam aslansınız, güçlüsünüz anladık da birdenbire ani kararlar, hayatınızda marjinal, radikal kararlar almanız sizi zor duruma sokabilir.
Ve burada ben içine şeytan kaçmış insanlarla muhatap oluyorum. Ben ne kadar iyilik yaparsam yapayım bir türlü insanlığı, dostluğu, kardeşliği öğretemedim diyebilirsiniz. Fakat burada ne olursa olsun el ele tutuşmak, sevgiyle, aşkla, mutlulukla, huzurla bir şeylere erişmek var kartlarımızda. İnşallah belki de duygusal anlamda bir fırtınalı bir dönemde yaşıyorsunuz. Belki eşinizle, belki partnerinizle. Kader bana neden aynı şeyleri yaşatıyor? Devamlı aynı şeyleri yaşıyorum. Neden bu üzüntünün içinde gark oluyorum dediğiniz yerdesiniz. Kaderimi değiştireceğim. Kaderimde değişiklikler yapacağım. Ben şansıma bazı şeyleri bir daha bir daha denemek istiyorum der gibisiniz. Ve burada suyun içinde yüzüyorsunuz. Dışarıda kurtlar uluyor, kurtlar bekliyor. Hatanızı gözetleyen insanlar var. Ne hikmetse, ne yaparlarsa yapsınlar size bir zarar verirler mi? Hayır. Ama hatanızın için gözetliyorlar, anlamış değilim. Kendime güvenimi toparlayacağım diyorsunuz. Kendime güvenimi. Hayatınızda bir dostunuzdan bir destek görmek, bir dost edinmek, finansal konularda artık yatırımlar yapmak, finansal konuları şöyle bir toparlamak, belki maddi kaygılar içindesiniz, şöyle bir toparlarsınız diye düşünüyorum. Ve burada diyorsunuz ki hayatımı bir şeyler kilitledi sanki, hiçbir şey ileriye gitmiyor, hiçbir şey sonuca ulaşmıyor, ne olacak bunun sonu der gibisiniz. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Değişik değişik kartlarla bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kilitli kapıların açılması, yüzünüze kapanan kapıların açılması var burada. Birlikte bir şeyler yapmak istiyorum. Birleşmek, toparlanmak, bir şeyleri toparlamak. İşte bunlarla geçecek 13-19 Ocak haftanız birleşme, toparlama, iyileşmekten bahsediyor. İleriye gitmekten bahsediyor ve bir eril enerjiden gelecek haberle birlikte harekete geçersiniz diye düşünüyorum. Ben bazen öyle yüreğimi kapatıyorum ki kendimi bile tanıyamıyorum der gibisiniz. Çünkü insanlara olan güvenim gitti, sevgim saygım gitti. Kendimden çok özveride bulundum ama artık güneş gibi parlıyorum, yıldız gibi parlıyorum. Işığımla kendi yolumu kendim aydınlatabilirim. İnatla yapacağınız işler, ben mutlaka yapmalıyım bunu dediğiniz işleri başaracaksınız. Neden mi? Çünkü burada bir pervanenin çıkmış olması, bazı oluşumların, bazı düşüncelerin, negatif düşüncelerin pozitife dönüşmesi gibi düşünün. Bir mikser gibi düşünün, bir pervane gibi düşünün. Şöyle bir dengeyi değiştirecek, şöyle bir çevirecek kaderinizi. İnşallah bunu gösteriyor bize. Romantik anlar yaşayacağınızı anlatıyor bize.
Ve burada ben yönümü, yolumu bulmaya çalışıyorum. Ne olur bunun sonu, kaderim değişir mi, iyileşir miyim dediğiniz noktadasınız. Ve burada bir dişil enerji size destek olabilir. Belki de beni izleyen bayan bir Aslan Burcu, siz de güçleneceksiniz. Şöyle bir dış görünüşünüzü, kendinizi yenilemek gibi düşünün lütfen. Hayatınızda değişimler yapacaksınız hayata tutunmak adına. Belki de yenilememiz lazım yeni bir yıla rezone olabilmek için, o uyumu yakalayabilmek için bir şeyler yapmalıyız kendimizce. Ve burada çözüm sana yakın bir zamanda gelecek, merak etme, gelmez zannetme, sıkıntılar geçmez zannetme. Su akar yolunu bulur, lütfen bunu unutma sevgili aslan. Ve burada korkuyorsunuz. Korktuğunuz kadar kötü olmadığını bilmelisiniz. Yaşam size her şeyi yaşattı, öğrendiniz. Endişeli ve tedirgin bir haliniz var. Ne olur, ne biter, bu işin sonu ne olur diye taktığınız noktada merak etmeyin. Belki bu acı, bu stres yaşanması gerekiyordu. Bir şeyler sizin hayatınızda görevi vardı, görevini yapacak ve hayatınızdan çekip gidecek olaylar ya da kişiler. İstediğiniz şeylerle yaşadığınız şeyler arasında o kadar bir fark var ki ya isteklerinizi değiştirin ya hayatınızı değiştirin, dünyaya bakış açınızı değiştirin. Kavuşmak an meselesi, hasret kaldığınız birine kavuşabilirsiniz, hayatınıza alabilirsiniz. Sürekli bir şeyleri arzu ediyor olabilir, bir kişiyi arzu ediyor olabilir. Olur mu, olmaz mı, gidilir mi, yapılır mı derken bir şeylerin oluştuğunu göreceksiniz. Dünyadaki o pastadan payınızı alırsınız. Ekmeğiniz, rızkınız genişler, yolunuz, bahtınız, kaderiniz açılır. Yeni işler, yeni güçlerle ilgilenebilirsiniz. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır tabii. Olsun, biz yeniliğe de uyum sağlayabiliriz. Biz aslanız, biz güçlüyüz. Onun için bazı konularda sınandınız 2024'te. 2025'te ise o pastadan nasibinizi alacaksınız. Bir sevgi var ise bu karşılıklı mı, karşılıklı değil mi, bu neyin nesi dediğiniz noktada karşılıklı olduğunu görüyoruz. Bazen pişmanlıklar duyarız ama iş işten geçmiştir. A planı bittiyse B planına geçmek zorundayızdır. Takılı kalmayın lütfen. Yaşadığınız haksızlıklar veya başkalarına yaptığınız hatalar sizi korkutmasın. Adalet sağlanıyor. Yaşamınıza adalet geliyor. Bunu söylemek istiyorum. Son zamanlarda çok üzüldünüz, çok kahrettiniz belki nasıl bu hatayı yaptım ya da nasıl yaptılar bana diye. Ama burada diyor ki unutmayın ki her gecenin bir sabahı vardır. O sabah ya olacak ya olacak, inanın. Size doğru gelen haberler var. Önemli evraklara imzalar atabilirsiniz.
Sizinle konuşmak isteyen birileri olabilir. Bir görüşme yapmak bir konuda isteyebilirler. Bu konular gündeme gelebilir ve burada en kötü senaryolarla kendi başınızı ağrıtmaya lütfen çalışmayın. Her şeyin güzel tarafından bakmayı öğreneceğiz. Hayat bize bunu ya öğretti ya öğretti, yani yapacak bir şey yok. Bir şeyleri toparlayacağız, iyileşeceğiz, tamir edeceğiz, onaracağız. Hatalar da yapmışız. Yaşama dair belki işinizde, belki gücünüzde, belki evliliğiniz, belki düzeninizle alakalı. Ama burada diyor ki telafisi var. Her şeyin telafisi var. Yeter ki sen iyileşmek iste. Bir şeyleri tamir edebilir, onarabilirsiniz dediğim gibi. Gönlünüz geniş gönüllüsünüz, büyük gönüllüsünüz. Mutlu olmayı siz de istiyorsunuz tabii ki herkes gibi. Yapıcı olmak zorundasınız. Kırılan bir kalbi onarmaya çalışmalısınız. Hedef belirlemek, yön seçmek, karar vermek, istenilen yöne doğru harekete geçmek var hayatınızda. Hakikate ulaşmak için yön gösteren bir kılavuza rastlayabilirsiniz. Bu bir kişi olabilir. Belki hiç ummadığınız bir kişi size bir yol gösterebilir, bir destek verebilir. Böyle bir durum yaşanabilir. Sabretmek, sabırsızdır biraz tabii ki aslan ama sabretmek, bir olaya veya kişiye karşı sabır çalıştırmak zorundasınız. Öfke doğuracak durumlar karşısında bile sabrınızı korumak zorundasınız. Süreci zamana bırakmak ve acele etmemek lazım. İyileşeceksiniz, iyileşeceksiniz. Tutkuyla, aşkla, mutlulukla Rabbim, evli olanlar yuvanızı şöyle sıkı sıkı bir tutun bakalım. Bekarlarımıza da bu kırıldıkları yerden bir iyileşme var. Belki hayatınıza birdenbire birinin gelişi var. Ve uzak mesafelerde bir yola gitme, valizler hazırlanmış bir yola gidebilirsiniz. Seyahate çıkma, tatil ihtiyacı ya da hayatın direksiyonunu elinize geçireceksiniz. Bu da çok önemlidir. Kendi hayatınızı kendiniz yöneteceksiniz. Ne olur bu kadar karttan sonra mutluluk olur arkadaşlar. Mutluluğu hayatınıza çekersiniz. Rabbim herkesi mutlu etsin. Aslan Burcu'nun niyetine bakıyorum tabii ki. Gerçek mutluluğu arzu ediyorsunuz. Mutlu olabilmek için çabaya girmek lazım. Mutlu olmak için sabırlı olmak lazım. Biraz bazen alttan almak, bazen yumuşak tarafından bakmak lazım dünyaya. Umut verici mevzular gündemde. Kendinizi mutlu edecek mevzuların peşine düşeceksiniz. Bu ara bir hız vereceksiniz yaşamınızda. Şöyle bir bakalım. Canlılık kartı çıktı arkadaşlar. Ben bir ışık varlığıyım. İlahi enerjiyi bedenimde kabul ediyorum ve hücrelerimin her biri yenileniyor. Dedik ya, kendinizi yenileyecek. Şöyle bir Aracı sanayiye sokmak gibi düşünün. Bir tamir ettirmek gibi düşünün. Kendinizi bir yenileyin kökten, şöyle radikal kararlar alarak, marjinal kararlar alarak şöyle bir hayata kendi ışığınızı yansıtın. Aslanların ışığına bilemiyorum kim yetişir artık. Burada canlılık, hayatınıza canlılık gelecek. Bir de bu ara özgür olmak isteyebilirsiniz. Özgürlüğümü kaybettim. Birilerine bağımlı yaşıyor olabilirsiniz. Belki de bir işte çalışmak zorunda kalabilirsiniz istemeye istemeye. Ya da bir ilişkinin içinde olabilirsiniz. Bu da insanı gerer tabii ki. Rabbim özgürlüğünüzü elinize almayı, bu böyle fırsatları önünüze çıkarsın. Sevgili aslanlar, çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Çok çok sağ olun. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak lütfen randevu alın. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Özel açılımlarımız yarım saat sürüyor. Karşılıklı konuşarak, sesli görüşme yaparak ilerliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.